Bir dakika, bir dakika. Güler Hanım. Sizinle bir saniye konuşabilir miyiz? Sizden son bir ricam daha olacak. Bana biraz daha zaman verin.
Sana da geçmiş olsun.
Güler Hanım bakın ben bu olayların etkisinden hala çıkabilmiş değilim. O yüzden öyle davrandım. Yani sizi görecek durumda değildim. Yoksa tabii ki hepimize geçmiş olsun.
İyi tamam o zaman. Söyle ne zamanıymış bu?
Bakın ben size bir söz verdim. Sözümü de tutacağım. Onur'un ıslah evinin değişmesi konusunda. Ama bu öyle hemen olabilecek bir şeymiş gibi durmuyor. Biraz daha zamana ihtiyacı var bu konunun.
Öyle mi? Koskoca müdürün karşısına geçip asarızlar, keserizler, ahkam kesmeler. Oğluna fazladan koruma bile sağladın be. Şimdi başka bir ıslah evine almaya mı gücünüz yetmedi? Unut. Oğlun yüzünden benim Fırat'ımın başına gelmeyen kalmadı be. Ben lafımı dedim. Ya oğlunu alırsın ya da...
Ya da ne?
Ya da ben polise giderim. Her şeyi anlatırım. Oğlumu başka ıslah evine almalarını da onlara söylerim.
Olmaz. Yapamazsınız bunu.
Beni sınama. Sözünde durmayacaksan da yolumdan çekil.
Yeter artık ama. Artık siz haddinizi aşıp saçmalamaya başladınız.
Saçmalıyor muyum? Saçmalıyor muyum? Oğlun oğlumu öldürdü be. Oğlumu. Sense hala gücünü kullanarak ona bir şeyler yapma peşindesin. Ama yeter. Benim sabrımı, merhametimi zorlama. Senin paran pulun varsa benim de vicdanım var. Sözünü tutacaksın. Senin paran pulun bana geçmez.
Hodri meydan öyle mi? Öyle olsun peki. Bundan sonra o zaman hodri meydan. Sizin sözünüze karşılık benim sözüm. Bakalım hangisi daha ağır basacak. Zaten elinizde ne kanıt var ne de iz. CD'yi de kırdınız.
Oğlumun katillerini elimle yok edeceğimi mi sandın? Sen olsan CD'yi kırar mıydın?
Ama kırdınız. Gözümün önünde kırdınız hem de.
İçeride gördüm seni. Oğluna bakışını, korkunu. Annesin sen. Ben görüyorum, hissediyorum. Ama azıcık Hasan'ım için üzüldüğünü görseydim. Azıcık be. O zaman her şey başka olurdu. Belki yine susmazdım. Ama böyle öfkeyle de kalkmazdım.
Güler Hanım, size bunu daha önce de söyledim. Oğlunuz için gerçekten çok ama çok üzgünüm. Ama bununla ilgili yapabileceğim hiçbir şey yok. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Kendi oğlumu korumaktan başka. O yüzden öyle konuştum.
Bir baş sağlığı bile dilemedin be. Boş ver. Biz birbirimizi tanıdık. Bundan sonra herkes bildiğini yapsın.
Güler Hanım tamam. Tamam. Sizin istediğiniz gibi olsun, tamam mı? Ama sizden sadece tek bir isteğim var. Son bir istek bu. Oğlumla geçireceğim bir hafta sonu. Bakın zaten ondan sonra onun elinden her şey alınacak. Okulu, izinleri, her şeyini kaybedecek. Cezası da artacak. Bütün bunlar olmadan evvel oğlumla geçireceğim, özgürce geçireceğim son 2 gün istiyorum sizden. Bir anne olarak yalvarıyorum size. Lütfen.